Merhaba çocuklar.
Çocuklar, bizim mamamızda size ben çok bir bir tane çocuğum
Evet, kedi maması aldık. Ne gör? Karınca mı?
kokmuyor. Sen de kokuyor zannettim.
Benden korkuyor muydu? Ne yapacağız biz Göktuğ bugün?
Ben de, ben de yok yapıyorum.
Ne yapacağız şimdi biz?
Ben de bunu dedim, dedim bir şey.
Ne yapacağız? Kediyi bes. Evet, kedileri besleyeceğiz. Bir tane kedi maması, bir tane de kap aldık. Şimdi Göktuğ onu park çantasına koyacağız. Parkta kedi bulursak mama vereceğiz değil mi Göktuğ? Evet, kedimizi bulduk. Mama vereceğiz değil mi Göktuğ?
Anne bunları ben de kokuyorum da yapamıyorum.
Korkma anneciğim, kediler çok sevimli. Hadi açalım, verelim mamasını. Açalım mı? Balıklıymış. Ne haber kedicik? Mama yiyecek mi? Çok acıkmış abisi. Hadi açalım. Bak şurasından yutacak.
Anne, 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 anne,
Dur tamam. Açıyorum. Hazır mısınız?
İkinci yap.
Evet. Kedinin mamalarını almak yok Alparslan. O kedi maması. Evet, kedinin mamasını verdik.
Taş, taş, taş.
Çok acıkmış değil mi Göktuğ? Onu çöpe atabiliriz.
Evet.
Onu ver. <laughs> Arkada çöp. Çok mu acıkmış? Mama yiyor mama. O senin için değil oğlum. At pis. E. Sen de mi yiyeceksin? Ha, önüne koyuyor oğlum. Tamam, elini elini ısırır ama.
Yok şimdi.
Göktuğ.
Şimdi, hayır şimdi şimdi.
Kediyle konuş bakalım. Ne diyormuş kedicik? Bir şey sevmek istiyor abisi. O da sevsin, bırak. O da sevsin. Ne yapıyorsun? Başka kedilere mi vereceksin Alparslan? Ha? Alparslan. Başka miyavları da çağıralım mı?
Çağırdım.
Çağıralım. Gelin pisi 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 de Göktuğ. Gel pisi pisi pisi.
Pisi pisi.
Gel pisi pisi de. At.
Pisi pisi.
At onu oğlum, at. Alparslan at o elindekini. Heh, kuşlar gelsin. Çok acıkmış bu Göktuğ, baksana şuna. Göktuğ bak, çok acıkmış bu. Gelin gelin.
Bakayım için desene.
Oo, kıyamam ben buna.
<laughs> İstemiyorum.
Balıklıymış maması, biliyor musunuz? Sen o ata mı binmek istiyorsun?
Anne hayır. Ben tamam.
Hadi bindirelim ata kardeşini. Gel Alparslan. Evet, Alparslan yürümeye başladı. Parklara tırmanmaya başladı. Ne istiyorsun? Abisi ata binmek istiyor.
Ay ben ama ben de diyorum.
Sen mi bineceksin? Dur dur. O da arkana binsin mi? Bekle. Evet. Evet. Oyuncak kavgası. Parkta oyuncak kavgası yapıyorlar abi kardeş. İkini <laughs> dıgı dık yapın. İstemiyor ama Alparslan istemiyor. Göktuğ git bak bakalım bitirmiş mi? Oh, diğer kardeşlerine de bıraksın söyle. Alparslan. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Tamam, inelim o zaman. İnmek mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
Pisi pisi bakalım mamasını yiyor muymuş? Ellemeyin ama, tamam mı bir yerini? Heh, ye pisi pisi. Afiyet olsun pisi pisi. Başka pisi pisilere de bırak birazcık, tamam mı? Hepsini sen yeme, diğer aç pisiler de yesin.
Aa, gu gu. Hake.
Göktuğ, kedileri seviyor musun Göktuğ?
Hake.
Köpekleri?
Anne bunu sildim.
Göktuğ'un en sevdiği hayvan kedi değil mi Göktuğ? Sen en çok kediyi mi seviyorsun? Alparslan da köpekleri çok seviyor.
Sildim.
Evet, hadi hoşça kalın de.
Sildim.
Hoşça kalın çocuklar.
Yok. Evet.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.